Merhaba arkadaşlar. Şimdi Unity'de e, Mathf'te kosinüs yani cos olan e, komuta bakacağız. E, bu kosinüs e, komutu, cos komutu yani e, radyan cinsinden verilen sayının e, ve radyan cinsinden verilen açı değerinin e, bize kosinüs değerini gönderir ve bu değer eksi bir ile artı bir arasında olan bir sayıdır. E, bu kosinüs ve sinüs hakkında birçok farklı örnekler yapılabiliyor. Ama ben şu anda burada temel bir bilgide bu ne işe yaradığı hakkında bilgi vermek istiyorum. Örnekleri inşallah farklı farklı örnekler vermek istiyorum. Ee, tekrar ediyorum. Ee, içine radyan cinsinden bir açı değeri alıyor. Mesela ben bu sayı değeri verdim ve doksan yazdım. Yani bu artık değer radyan cinsinden bir açı değeri olarak kabul edeceğiz. Ve verdiğimiz sayısında eksi bir ile artı bir, eksi bir ile artı bir arasındaki bir değerde kosinüs değerini verecek bize. Mesela bu doksan değerini yapıp Unity'ye döndüğümüzde bunu test etmek istediğimizde bakın şöyle bir eksi sıfır nokta kırk dört ile başlayan bir sayı değeri verdi. Bunu mesela elli yapalım. Tekrar save yapalım. Bir tane farklı bir şey olsun. Bunu da bize çıktısını bu şekilde veriyor. sıfır nokta doksan altıda başlayan bir sayı. Bu şekilde yapılınca bir anlam ifade etmiyor ama Unity'de bunlarla alakalı güzel örnekler var. Onları da inceleyip onlara da değinmeye çalışacağım. Kosinüs ve sinüs ile alakalı özellikle. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sadece bir temel olarak ne işe yaradığı hakkında bir videoydu. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.